Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere video birleştirme programı tanıtacağım. Video birleştirme programının ismi Free Video Joiner. Arkadaşlar bu program gayet başarılı bir program. Programımız bu. Videolarımızı arkadaşlar editten alabiliriz. Önce intromuzu alalım. Videolarımız bu arkadaşlar. Önce, önceden ben iki tane video ayarladım. Çok kısa bir videolar daha erken birleştirsin diye. Arkadaşlar buradan eğer bu video yukarı almak isterseniz Move Up'a basarak yukarı, yukarı alabilirsiniz. Aşağı almak isterseniz Move Down'a basarak aşağı alabilirsiniz. Ee, buradan A V I var. A V I'den birleştirebilirsiniz. M P dörtten eğer yeterli bir zamanınız varsa M P dörtten birleştirebilirsiniz. Ben şu an çekiliş yaptığım için A V I'den birleştiriyorum daha çabuk olsun diye. Ama M P dörtten birleştirme yaparsanız daha kaliteli bir birleştirme olur, daha kaliteli olur. Şimdi Join'e basarak arkadaşlar birleştirme yapalım. Arkadaşlar video birleştirme uzun çekecek, onun için videoyu şimdilik durduracağım. Birleştirme bittikten sonra video devam ettireceğim. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz birleşti, şu an hazır. Bakalım nereye kaydoldu videomuz.
Şimdi bu yakınlarda benim bir tane komşum vardı. Allah rahmet etsin, kalp krizi geçirdi, öldü. Karısı da buna ağıt yakırdı. <laughs> Benim herifim İngilizce bilirdi, Almanca bilirdi, Arapça bilirdi. Ula kendi kendime dedim, bu ölen bizim komşu muydu yoksa başka biri miydi? Merak ettim, sordum. Kız dedim, yenge sen sen benim tanıdığım komşum bunların hiçbirini bilmirdi. Ey he, bilmirdi ama istese öğrenirdi, sana ne? Ben size bir şey diyeyim daha, bir daha o evde kalan kızlar var ya, aman ben eve meve gitmeyeyim.
Videomuz gayet başarılı bir şekilde birleşti arkadaşlar.
Ey deli devamsın seni, kim alır ki, kimin başına
Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Programın indirme linkini açıklamada vereceğim. Kendinize iyi, iyi bakın arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Belki de iyi alınmamıştır video. Kusura bakmayın artık. İnşallah gelecek seferde başka bir videoda, daha güzel bir videoda buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.